Dostlar biz arabayı burada otopark var. Buraya park ediyoruz. Bak giriş kısmı bura. Şöyle giriyor. Buradan geliyor. Ana giriş yeri bura zaten. Buradan başlıyor. Buradan içeriye doğru. Böyle boylu boyunca gidiyor. Bayağı büyük. Efsane büyük. Nerede? Bit pazarımız nerede? Sivas Bit Pazarı. Sivas'ın Ali Baba mahallesinde, pazar alanında. Ali Baba pazarının hemen içinde dışında kuruluyor. Gelmek isteyen olursa, bakmak isteyen olursa, değerlendirmek isteyenler sıfır, ikinci el her türlü ürün bulma imkanınız var. Şöyle nostaljiyle sağlam bir giriş yapalım. 3310. Yine Mehmet abinin yanındayız. Sivas Bit Pazarı'nda ve çalışıyor. Çalışıyor. Ama şey yok herhalde değil mi?
Bataryayla şarj aleti.
Bataryayla şarj aleti. Şu neymiş abi? Bu da ha bu şey telefonuymuş ya. Haziri ev telefonu bu.
Mandalina.
Antika pazarından bayağı farklı buralar yani.
Bozalı.
Bu da şey abi yine herhalde.
Bozalı.
Bir gezelim bakalım. Bak mesela abimde gerçekten sağlam bıçaklar var. Biraz önce şuna baktım. Ama İsveç değil. O yüzden geri bıraktık. Bak şöyle dolarlı bir sallama. Abi bu nasıl bıçak ya? Yani var ya. Baksana. Bak şu da güzel bir şeye benziyor. Ama bayağı eski ya. Karayolları. Evet, çay kaşığımızda eşantiyon olur. Şunun aynısı var bende. Sapları dostlar bunların genelde epoksi oluyor. Bu herhalde cilalanmış aynı zamanda. Abi ne kadar bunun fiyatı? 400 TL. 400 TL'de fiyatı var.
Şu sıra 400 TL değil mi?
Şu şey sallama kadar.
Ha, o ne kadar abi sallama?
O 600 lira canım.
600 TL.
550 yaparım.
Vallahi hiçbir şey ya. Aha 500 dedi ya.
Efendim?
Vallahi hiçbir şey. Şöyle boyut olarak da bakın, şu normal bir bıçak. Bu da sallama. Bu da 400 TL. Şu sıra komple orta sıra 400 TL. Sivas Bit Pazarı'nda dostlar, pazar günleri.
Şurada 300 lira.
Şu kısımda 300 TL.
Şurada 50 lira.
Vallahi hiçbir şey ya.
Bir tane var.
Evet, bayağı iyiymiş.
Şu da
Doğru ama. Kılıflı dostlar, bu da 300 TL. Çok güzel. Vallahi bu internette, Trendyol'da falan ya şu bıçaklar 800-900 lira ya. Şunlara şaşırdım yani, 300 TL. Ben aldım ya. Aa, şunun aynısı. Geçen sene almıştım. 600 TL'ye almıştım. Şu anda da herhalde orada 1200-1300 liradır. Burada şu an 300 TL. Güzel. Devam edelim. Bak şurada ilginç bir şey gördüm ya. Şunların burada 100 lira sağlamsa tabii. 100 liraya 200 liraya satılması ve alınmaması çok garip ya. Dışarıdaki panolardaki bu soğutucular var ya, CT abi de. Onlardan. Şu da aynı şekilde. Amfi tarzı yine. Vallahi harika ya. Fiyatları 100 lira 200 lira dostlar bunların. Abi ne ararsan var. Tripodu var. Sarımsak ezeceği bile var yani. Yani şu görmüş olduğun alanda her şeyi bulabiliyorsun. Ara makaslar, semaverler. Bak mesela. Şu da ilginç değil mi? Ayran içerdik. Şimdiki restoranların, yeni restoranların yani nostalji olsun diye ayranları vermiş olduğu bakır bardak. Kuplu. Çok güzel. Ya yine burada gümüşlüklerimiz var. Çok büyük paralar değil ya. 200 liraya, 300 liraya. Ya şunlar en fazla 50 lira, 100 liradır ya. Abi ne kadar fiyatı? 150 lira. 150 TL. Hiçbir şey. Bakır cezveler, evet. Güzel. Eyvallah abi. Bak mesela ispiraller falan. Yani internetten 1000 liraya, 1500 liraya alabileceğiniz ürünleri buradan 100 liraya, 150 liraya güzel bir şekilde alabiliyorsunuz. Bir de temiz ya, o kadar sıkıntılı da değil yani. Ufak tefek bakım yapılması lazım. Abi nereden nereye ya? Nereden nereye?
Şunun içine film koyarlardı değil mi? Hatırlıyorum yani. Yandı yanmadı. Ulan çıktı çıkmadı. Şimdi elimizdeki telefonla 4K şunun videosunu çekiyoruz ya. İnanılmaz bir şey. Fazla değil ya. Şu yani 20 yıl önce kullanılıyordu. 20-25 yıl önce kullanılıyordu yani. Hatırlayanlar vardı. Bende de bunun premieri vardı. Bu arada bu da premier. Bu farklı bir model. Benimkinin üstü sanırım. Evet, üstü benimkinin. Benimki çok eski ya. Mesela şimdiki klavyelerin, F'lerin, Q'ların yaptığını zamanında yapan icatlar. Ya şöyle kilit kutuları. İlginç ya. Burada sadece ikinci el ürünler satılmıyor değil mi? Radyo eşliğinde şöyle güzel saatlerimiz. Her şey var burada ya. Yani baksana. Matarasından tut, tıraş bıçağına kadar, saç tokasından tut, tarağa kadar her şey var. Vallahi çok güzel ya. Gerçekten çok güzel yani. Yani buraya girip gıda dışındaki, gıda da satılıyor da şu ileride. Gıda dışındaki bütün ihtiyaçlarını karşılayabilirsin ya. Her şey var abi. Bak al bahçeli, koskocaman ya. Aydınlatıcılar görüyor musun? Büyük ihtimalle de çalışıyor. 150 watt Elsan demiş. İki tane. Radyolar. Onun yanında radyo değil mi? Mangallar. Değerlendirilir bunlar. Bak mesela yılların saatleri. Şuna bak, küçücük. Ama işte zamanında kimlerin kollarındaydı? Düğünlere giderken takılan eski saatler. Yenisi de var, eskisi de var. Abimin burada bir tek Android yok. Bak şu iyiymiş. Şu güzel saat. Şu güzel saatler de var. Şu küçükleri çok ilginç değil mi ya şunlar? Acayip küçük yani.
Aklımda şu anda.
Heh. Bak şunları çok severim. Bu arada sonra bakalım onun da videosunu yapalım ya. Koleksiyonum da vardır yani. Babaannemden, dedemden, köyden şu hazanların daha büyükleri de var yani. Mesela ne güğümler, bakırlar. Ufak bir bakıma ihtiyacı var yani. Onun dışında herhangi bir sıkıntısı yok, görünmüyor. Çoğunun neyi de yok zaten. Bazıları kalayla yıkanması gerekiyor.
Antika pazarından biraz daha farklı burası. Bakın şu ürünleri de çekmek isterim. Yani hani sadece saat, kamera yok işte tıraş makinesi yok yani. Burada inşaat gadgetleri de mevcut. Kiriko bile var. Çekiçler, eski çekiçler. Şunun eski olması önemli değil ki ya. Yani iş görüyor sonuçta. İş görür yani bunlar. Tornavidalar. Ya. Bunların hepsi iş görür yani. Sadece biraz paslanmış o kadar. Su anahtarları. Ya şunları internetten almaya kalk yani, tamam mı? 1000 lira, 2000 lira ya. Burada 300 lira, 400 lira gibi bir rakamlar. Güzel değil mi? YG'ler. Hala iş görür bunlar bu arada. Bak mesela çalışıyorsa harika bir şey. Yani bataryasını bulmak zor olabilir. Atlas marka. Ama çalışıyorsa mükemmel. Bak boş. Büyük ihtimalle çalışmıyor. Alt tarafı kırılmış. Ya. Ev için yine. Kim bilir kimler kullanıyordu, nerelerden söküldü değil mi? Yıkılan binalardan kalanlar, yine çekiçler, tornavidalar, penseler. Baksana. Aklına ne geliyorsa var abi burada. Bak. Eski su anahtarları. İnanılmaz ya. Çok güzel. Ayak tekerler. Alyanlar. Bak eski ütüler. Aklına ne geliyorsa var burada. Sivas Bit Pazarı'nda abi. Yani burada sadece ikinci el değil, sıfır ürünler de var. Mesela set. İspireli, matkabı, el tornavidası, her şeyi var. Ha, ne kadar orijinal, ne kadar çakma onu bilmiyorum ama bak şöyle takımlar. Görüyor musun? Buraya girdiğin zaman abi bak mesela kaynak makinesi, aparatı, ısıtıcı, soğutucu artık bilmiyorum. Abi setler ne kadar fiyatları? Kırmızı. 16.000 lira. Şu ne kadar?
15.500.
15.500 lira. 16.000 lira. 15.500. Üstünde markaları da var. Şöyle daha yakın. Bak mesela B marka. Gayet güzel ya yani.
İşler yıl garantili onlar kardeş.
İkişer yılda garantili. Bak bu şöyle kutu şeklinde set. Şurayla birlikte. Yani uçları da yanında geliyor. Sivas Bit Pazarı'nda. Bak şurada küçükleri de var. Almıştım ben şunlardan. Kirkomuz da var.
Bak. ADSL. Ama Wi-Fi'li yani. Büyük ihtimalle bozuk çalışmıyor ama nostalji görünsün diye şöyle. Şunun aynısından vardı bize. Aynısından vardı hocam. Tıraş makineleri. Böyle ürünlerde çok fazla var dostlar yani. Şöyle ıvır zıvır üründe çok fazla var. Pompalar falan. Silahım yok diye üzülme. Ah. Tamam abi. Yok diye üzülme yani. Ah. Eskiden çalışıyor mu diyeceğim de bu şey herhalde. Süs herhalde ya. Süs değil mi? Şu gerçek.
Biraz gerçekçi yani.
Evet.
Biraz gerçek.
O yok abi, bu gerçekmiş ya zamanında.
Barutlu sistem bu.
Bu barutlu.
Barut bırakıyor.
Hehe. Silahım yok diye üzülme abi. Bak. Süs. Koy vitrine dursun. Bak görüyor musun? Yani güzel şeyler var. Fenerbahçeliler için özel üretilmiş.
Kadıköy tarafı.
Kadıköy. <laughs> Biraz önce Murat'a forması gördüm. Kaldırın dedim yani. Şu da solomuz da var. Bayağı güzel solo. Bak. Çekeceğiz. Kılıçlar çekeceğiz. Şöyle bir gaz lambamız var. Çok orijinal ve temiz yani. Camı, bak şunun camı orijinal, şununki değil ama zaten anlaşılıyor da. Yani ortalama 3000-3500 civarında. Bak bu turbolu. Bunda turbo var mı? Bu turbolu değil. Büyük ihtimalle Petromax'ın. Herhalde Petromax'ındır diye düşünüyorum. Çok güzel cihazlar bunlar ya. Ben çok seviyorum yani. Kampa giderken falan genelde kullanıyorum zaten. Şunun aynısı. Biraz daha temiz bizimki. Şu da. Oo, ne kadar ağırmış ya. Bayağı bildiğin tahta ağır yani. Ya. Masa lambaları. Yine el matkapları. Burası biraz daha antika tarzı ürünler. Okunmuş kaplar, dürbünler. Bayağı eski dürbünler. Şu an benim gözlüğüm büyük ihtimalle bundan daha iyi gösteriyordur diye düşünüyorum. Şöyle duvarlı kaplar var.
Bak mesela şöyle bir ürün var. Kim bilir ne fotoğraflar çekildi değil mi bununla? Ne anılar biriktirildi. Yani kullanan yaşıyor mu, yaşamıyor mu bilmiyoruz tabii. Çok ilgincime gidiyor yani böyle ürünler. Çünkü içinde binlerce anı var bunun. Bunun çıkarmış olduğu, basmış olduğu binlerce anılar var. Ama artık tezgahta. Abi hiçbir tartı beni tartmıyor diye üzülme. Ah. İstemediğin kadar tartı. Tencerem yok diye hiç üzülme. Al sana tencere. Ya. Yine bu tezgahta da her üründen var yani. Hesap makinesinden pembe prizimize kadar, radyomuza kadar. Bakın şunun aynısından bize de vardı. Bak bunun aynısı. Termosumuza kadar her şeyimiz var. Evet. Burada da bir şey dikkatimi çekti. Tezgahın sahibi büyük ihtimalle Galatasaray'da olabilir mi? Olabilir. Çakmakların hepsi Galatasaray figürlü, logolu. Biz de bir Galatasaraylı olarak tabii dikkatimizi de çekti yani. Burada da aynı şekilde muhtar çakmakları. Tabii onarılması gerekiyor yani. Şunlar falan onarılması gereken çakmaklar. 50 lira, 100 lira. İstemediğin kadar saat. Şöyle. Çok küçük ya. Çok güzel değil mi? Çok kibar. Küçük. Şimdikiler büyük büyük yani. Ya zaten Android'ler, cartlar, curtlar çıktı yani. Bunlara da pek gerek kalmadı. Ya da telefonumuz var artık. Telefonumuzdan bakıyoruz. Biraz önce bir tane muska görmüştüm. Muska kabı görmüştüm daha doğrusu. Çok şık duruyordu ama şu an bulamıyorum burada. Burada Android yok zaten. Normal direkt hesap makinesi saatler falan var. Bayağı sermişler buraya. Gayet güzel. Şöyle bir şey gördüm ya. Şuna bak. Yılan gibi abi. İnanılmaz bir şey ya. Nasıl yaptınız ya bunu? Neyde kullanıldı bu arkadaş? Şöyle. Kameraya sığmıyor yani. Bak mesela kılıflı kamalar. Şöyle de güzel bir figürümüz var. Büyüklüğünü de göstereyim buranın. Ta ileriye kadar gidiyor dostlar. 500-600 metre var. Burası şöyle. Şu dışarısı komple dolu. Her yer dolu abi şu anda. İnanılmaz büyük. İstediğin her şeyi de bulursun burada.
Her şeyde var yani. Motor bisiklet bile var. <laughs> Araba lastiğinden tut, kirikasına kadar her şey var. Bir bu kısım var. Bakın. Şu kısım var. Şu görmüş olduğunuz şu arkaya doğru dönüyor böyle. Sonra giriş şu tarafta. Hemen şurada. Mehmet abi. Kameranın her tarafında var. Şuralarda dolu. Şu evlerin ön hizaları falan komple dolu. Orada biraz da sıfır ürünler, gıda, hani cevizli, fındıklı gibi şehir dışına gelmiş olan vatandaşlar, esnaflar satış yapıyor. Burası da bu şekilde. Dışarısı da böyle dostlar. Bayağı bildiğin kalabalık, iyi kalabalık yani. Canlı. Ana vatandaş olarak pek kalabalık değil ama saat erken diye herhalde. Şimdi de Mehmet abi tezgahını ufaktan bıraktı. Tezgahları geziyor. Ivır zıvır, PlayStation kolları, elbiseler, su geçirmez montum yok diye üzülmeler, ayakkabı içindeki peşçeleri çok güzel. Ayakkabılar dik dursun diye yeni kurulan tezgahlar ya da toplanıyor bilmiyorum tabi. Dostlar burası bir pazar alanı. Giriş hemen şurada. Atari bile var ya. Çocukluğumuzun atarileri yani. Ne ararsan var. Bak burada giriş mesela. Şuradan da giriş var. Gerçi her noktadan giriş yapabilirsin ya böyle. Bak. Motor eldivenleri de var. Motorcu eldivenleri. Vallahi güzelmiş bunlar bu arada. Markalar ne bilmiyorum ama dizlikler falan. Şunlar iyiymiş ya. Yine Sivas Bit Pazarı'nda dostlar. Mehmet abiyle yine yan yana geldik. Mehmet abinin de burada tespihleri falan var. Ama şunu fark ettim. Burası şey gibi değil ya. Antika pazarı gibi değil ya.
Antika pazarı gibi dağınık biraz da. Dağınık olduğu için düzenli değil yani.
Bayağı dağınık yani. Aha.
Düzenli tertipli değil yani.
Değil.
Temiz bir malzeme yok yani.
Gözlük gördüm.
Malzeme pek nadir burada.
Evini dizebilirsin. Bak rahatlıkla dizebilirsin.
Burada kurulması aynen öyle.
Temizlik yaparsan yani ürünleri.
Evini düzebilirsin. Doğru. Var, ile evini düzenler de var burada yani. Var, garibanlar var yani.
Vardır değil mi?
Var.
Ama şey yok ya, ölçü yok abi. Zengini de, fakiri de, orta gelirlisi de.
Ya her kesim insan geliyor. Her kesim insan geliyor.
Evet.
Orta hallisi, fakir de, para, zengini de. Her kesim geliyor.
Herkesin burada.
Bulamadığını mesela Mağazalarda bulamadıklarını, yedekleri bulamadıklarını burada buluyorlar.
Mesela biraz önce iPhone bu ilk çıkanlar var ya, 4S, 5S telefonlar. Onun şarj aletini çocuk bulamamış hiçbir yerde. Geldi buradan buldu mesela. Bizim tezgahtan buldu. Aldı gitti yani. Böyle şeyler de oluyor. Ya güzel ürün çok fazla. Güzel ürün çok fazla ama yani çok hışır da var ya.
Şimdi de var yani. O tamir ediyorlar yani.
Tamirlik ürün çok fazla, evet. Birkaç tane bakır vardı. El matkapları falan güzel. Tesbihçi zaten çok fazla vardı yine ilerlerde.
İleride de var.
Ama gördüğüm kadarıyla en iyi tesbihçi bizim Mehmet abi.
Bunlar görünenler yani.
Tesbihleri, evet.
Bunlar yedek tespih olarak görünüyor değil mi?
Bunlar tezgah ürünleri yani. Tabii.
Yani zamanı öldürmek, zaman geçmiyor.
Tezgah ürünleri biraz da. Anladım.
O tür kalite tespihler var. 10 bin dolar tespihler var, 20 bin dolar tespihler var.
Bunlar Mehmet abi de var bu arada.
Tespihler var yani.
Mehmet abinin tezgahını da antika pazarında çekmiştik yine. Bu tepsiler falan vardı ya. Hoşunuza giden ürünler olursa burada da aynı şekilde gelirsiniz.
Aynı. Arkadaş o çevresi.
Görürsünüz zaten. Tabii.
Bir daha bir makul bir fiyata verir.
Makul fiyatlara da veririz diyor. Şu an bu videoda da yine fiyatları yazmadım dostlar. Yazmayacağım da. Çünkü en pahalı gördüğüm bıçak 500 TL'ydi. Onda 400 TL'ye veriyor. İsveç çakısı vardı. Geçen hafta ben hani 300-400 TL gibi bir rakam almıştım. Burada 100 lira, 150 lira. Bit pazarının farkı sanki antika pazarından böyle hani bulduğun ürünlerde 100 lira, 150 daha, 150 lira daha altına alabiliyorsun. Ha, buradakiler biraz daha yıpranmış oluyor. Açıkça söyleyeyim onu.
İkramlık yani çakması da oluyor.
Aha. Çakması da oluyor. Çakma çok fazla bu arada ya.
Ama var.
İsveç çakılarına baktım. Onlar biraz
Orijinal işte çakma şu anda 5000 lira.
5000 lira, 6000 lira.
5000 lira.
Antika pazarında 1000 lira.
1000 lira.
<laughs> İyi, güzel. Evet dostlar, bu videoda böyle olsun. Kendinize çok iyi bakın.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın. Antika pazarında Mehmet abiyle birlikte 2 hafta sonra nasip olursa görüşürüz.
2 hafta sonra.
Bay bay.